Elif Kentel Karatepe, Turkcell'de Principal Analyst olarak çalışıyorum. Harita tarafına ilk geçtiğim zaman bundan 3 yıl öncesinde zaten kocaman bir harita altyapımız vardı ve orada da Başarsoft'la ilgili birlikte çalıştığımız birçok farklı kanalımız vardı. Daha sonrasında ben de özel olarak birçok farklı projede ve çalışmada yer aldım Başarsoft'la. En son hatta rotalama projesinde beraber çalışıyoruz. Birçok kısmını devreye aldık, birçok kısmını üzerinde teknik analizlerimiz devam ediyor. Çok güzel bir proje. Amacımız da bizim bütün fiber altyapımızı daha verimli nasıl hale getirebileceğimizi beraber üzerine akıl koyarak çözmeye çalışıyoruz. Öyle. Veriye çok kolay ulaşabiliyoruz. İstediğimiz bütün sorulara istediğimiz aceleyle, istediğimiz sürede cevap alabiliyoruz. Bunların haricinde aslında hiç kimseden elde edemeyeceğimiz birçok farklı verinin kesiştirilmesi, birçok harita verisine ulaşım konusunda da çok pozitif geri dönüşler alıyoruz. Bir alternatifimizin olduğunu da düşünmüyorum. Çok güzel geçiyor. Ben hatta böyle herkesi dinlerken aralarda da çok heyecanlandım. Bir sürü görmediğim insanla karşılaştım. Benim için çok güzel oldu. Paneller de çok güzeldi. Özellikle en son sürdürülebilirlik paneline girmiştim. Orada da çok farklı arkadaşların çok farklı deneyimlerinden bahsettiler. Benim için çok keyifli.